Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklısınız, sıhhatlisinizdir. Ne diyoruz? Siz ve sevdiklerinize, benim ve sevdiklerime sağlık, sıhhat dileyerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, <coughs> biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Bugün aklımızdaki kişiye, gene her zamanki gibi diyorum ki ilişki tipinize ve kendinize göre alın. Biliyorsunuz kolektif bir açılım. Ayrı olanlar, üçüncü şahıs olanlar, bir türlü bir etki, bir türlü teklif alamayanlar, bir arada olup da hiçbir şey paylaşamayanlar, herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Diyoruz ki bensiz mutlu musun? Hiç aramıyor musun? Özlemiyor musun birlikte geçirdiğimiz güzel anları, güzel günleri? Tekrarını istemiyor musun? Soralım bakalım. Aynı evin içinde bile olup bu soğukluğu, bu ilgisizliği yaşayanlar var arkadaşlar. <coughs> Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi, bensiz mutlu musun? Hiç özlemiyor musun, aramıyor musun birlikte geçirdiğimiz zamanları? Keşke demiyor musun? Tekrar bir araya gelmek, tekrar aynı duyguları yaşamak istemiyor musun? Bakalım. Biliyorsunuz zamansız zaman arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alıyoruz, uymayanları evrene gönderiyoruz. Bakalım bakalım ne diyor? Mutlu muymuş, mutsuz muymuş, özlüyor muymuş, neler oluyormuş onun cephesinde görelim. Evet arkadaşlar. Diyor ki yani ay, çok kötü değilim. Yani bir şeyler evet eksik ama zaten herkese anlatmadığım, benim hep içimde sakladığım bazı şeyler var. Mutluyum. Hani çok kötü bir halde değilim. Böyle yetinmeyi, elimdekilerle mutlu olmayı öğrenmeye çalışıyorum. Seninle artık konuşacak, orta yolu bulacak şeyleri tükettiğimizi düşünüyorum. Çünkü defalarca arkadaşlar denemiş olabilirsiniz, ayrılıp barışmış ya da ayrılmadınız, belki de aynı hanede, aynı iş yerindesiniz. Ama işte oldu mu olacak mı, düzeldi mi toplanacak mı derken hep tekrar başa dönüp kopukluklar yaşamışsınız olarak görüyorum.
Şimdi arkadaşlar böyle bir aslında bekliyor. Şöyle bekliyor. Sizden diyor ki ben pes etmem. Yani şimdi o benden bekliyor diyor sizin için. Ben de hep ben diyor bir şekilde yanaştım ama o da bana tabii kapı açtı. Ama artık yanaşmayacağım. Hiçbir ses seda, konuşmak, gönlünü almak, işte dönmek gibi gibi, lütfen ilişki tipinizi alın. Ben bir şey yapmayacağım. Bakalım o nereye kadar dayanacak? O da bana giderler yaptı ya. Hani dedik ya bir ara. Bitti. Paso. Herhalde onları söylüyor. Öyle bir teklif yapıp hani gönlünü almak gibi bir düşüncem yok. Olursa olur, olmazsa ben vazgeçiş enerjilerine girdim bile diyor. Peki, fakat o kadar gergin ki arkadaşlar, hani nasılsın diyene neden bana nasılsın dedin diye neredeyse saldıracak halde. Çoğu şeyi bastırmak istiyor. Öfkesini, içindeki o fırtınaları, bunlar da ona agresiflik ve herkesle bir böyle gergin enerji oluşmasına sebep oluyor. Diyor ki o sizin için hani kendi kararlarını kendi alan, istediği yerde olan, istemediği zaman olmayan, yani başka bir kişinin boyunduruğu altına, boyunduruk demeyelim bunu, çok biraz ağır oldu. Hani başka bir kişi için istemediği bir şeyleri yapacak bir kadın veya bir erkek değil. Ben de değilim. Evet, birbirimize karşı duygularımız var. Hala da var. Ama artık zannetmiyorum bu kadar süreçten sonra diyor. Hani aramıza birileri de girse, yani bu birileri derken partner demiyor. Hani diyelim ki arkadaşlarınız, dostlarınız, aileden birileri. Yani karakterlerimiz belli. Karakterlerimiz belli. Ne ben feragat edebiliyorum ne de o edebiliyor. Zaten en son siz arka dönmüşsünüz arkadaşlar ki hani bir ara bir geldiler bize, bir gider yaptık ya, ki iyi yaptınız, çok âlâ yaptınız. Diyor ki ha yani böyle yaptı. Belki benden bir işte ne bileyim neden böyle yaptın da işte oylusun boylusun gibi bir şey bekliyordu ama yok. Ha bir ara Siz ona gider yaptıktan sonra bir ara sanki böyle bir ufaktan bir yaklaşmak, ufaktan bir gönül almak, görüşmek istemiş. Ama o ufaktan istediği şeye sizden iyi bir etki beklerken iyi bir tepki <laughs> almış olarak gözüküyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bensiz mutlu musun? Hiç mi aramıyorsun? Beraber geçirdiğimiz güzel anları, güzel şeyleri, yani beni özlemiyor musun dedik. <coughs> Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımın adına. Dedi ki yok, yok, ben ne ararım ne sorarım. Bu sefer kararlıyım ve belki yanlış bu. Ama gerçeklere ben arkama döndüm ya, benim yanlışım bana doğru. Hayır, ben artık sizin işte dediğim gibi sizden hani böyle ufak bir adım atmış, bir etki, güzel bir durum beklerken sizden bir çıkış olmuş çoğunuzdan, kolektif açılım, daha çok gerilmiş bu. Diyor ki yani ben diyor zaten egolu bir insanım, beni diyor dize getirmeye, beni kendi hamuruna göre yoğurmaya çalışıyor diyor. Yok böyle bir şey, ben de buna gelmem, girmem bunun içine diyor. Ve bu arada arkadaşlar hani mutlu mu? Yani mutsuz, uyumuyor, ayılıyor, bayılıyor değil. Ha, uyumadığı anlarda oluyor. Düşündüğü anlarda oluyor. Yalnız diyor ki benden bu sefer pek adım gelecek, arayacak olarak bekleme diyor. Bir işten çıkarılma, maddiyatla ilgili bir kayıp yaşayacak arkadaşlar. Maddiyatla ilgili bir kayıp, bir ters köşede olacak olarak görüyorum. Sen diyor yaptın, sen arkana döndün en son. Bunu sen tercih ettin diyor. Fakat hiç o arada ya ben ne yaptım, neyi eksik yaptım, şöyle oturup da demiyor ki bunları bunları yaptım veya bunları bunları yapmadım. O yüzden diye düşünecek. Bunda ay çok geldiler bana gene. Bu beyin yok bunda. Bu kadar bir insan arkadaşlar. Valla önünüze bakın arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Belki o aşkı yakalayamayabilirsiniz. Belki de yakalarsınız. Belki de daha güzel olur. <coughs> İletişim bekliyorsunuz. Yok. Yakın zamanda iletişim yok.
Yani maddi manevi kendinize yeten bir insansınız arkadaşlar. Hani çok da tenselliğe, yani öyle şeylere bağlı da değil. Siz onun sıcaklığını, onun ve yani arkanızda olduğunuzu bilmek istemişsiniz. Ne bileyim, erkekseniz de kadınsanız da bir anne, bir abi, bir varlığı yetiyormuş. Ama soğuk enerjilerde bu kişi. Bu kişi kendini seviyor arkadaşlar. Kendini seviyor. Ha, sizinle olduğu zamanları evet, geçmişi düşündüğü hiç mi hatırlamıyor? Hatırlıyor. Özlemiyor mu? Özlüyor. Ne kadar hava yaparsa yapsın. Ama bu kişi yani değişir mi? Biraz zor. Zor arkadaşlar. Zor. Sizi düşünmüyor mu? Yatıyor kalkıyor düşünüyor. Ama değişim etkisi pek almıyorum. Yakın süreçte de belki aynı evde ayrı odalarda yatıyorsunuz. Aynı iş yerinde belki merhaba demiyorsunuz. Belki de uzun zamandır haber almıyorsunuz. Bakacağız, devam edeceğiz. Sizi seviyorum.